Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Forza Horizon 4'ün yeni bölümünü çekiyoruz. En son attığım video, yani 5. video toplamda 440-450 izlendi. Çok güzel bir izlenmeye sahip. Ondan sonraki attığım video şöyle bir 60-70 izlenmiş. O da kötü değil. İnşallah 100'ü 150'yi geçer. Zaten amaçlarım da o. Yani attığım videolar artık en az 150-200 izlenmesini istiyorum. İnşallah da amacıma ulaşacağım. Hadi bakalım o zaman çok da fazla sizi bekletmeden videomuza geçelim. Ben şöyle bir devam ettiğim. Yükleme ekranı bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Yükleme ekranımız bitti. Şimdi oyundayız. En son bu aracımla kır rallisi yapmıştım bir tane. En son. Şimdi bugün diyorum ki bir 911 GT3 RS ile bir etrafa darmaduman edelim. Ama ilk başta ne yapıyoruz? Bunun üstündeki deseni bir çıkartayım. Bu şimdi bize şeyden geldi ya. Forza'nın bir hediyesi olduğu için üzerinde Forza'nın deseni var. Onu bir çıkartayım. Kendi renkleriyle çok daha güzel olacak. Şuradan aracı boya diyeceğim. Kendi orijinal renklerini yapacağım. Şöyle bir bakayım. Gri çok yakışıyor. Beyaz da çok güzel. Sarı da bayağı iyi. Ama hangisini alacağım konusunda bir kararsızım. Hepsi ayrı güzel ama ben griyi mi tercih etsem ya? Gri alayım ben. Eğer siz farklı bir görüşünüz varsa, hani şu renk olursa çok daha iyi olur, sarı veyahut da siyah derseniz ona göre de araçların renklerini ona göre ayarlarım. Şu anlık bir gri dursun. Şimdi haritamızı açalım. Yarışa gideceğiz. Şurada bir tane yol yarışı serisi var. Ona bir gidelim.
Şimdi YouTube'un algoritmasından mı kaynaklı bilmiyorum ama attığım 5. video, yani birkaç gün arayla attığım videolar güzel izleniyor. Ama mesela her gün üst üste mesela günlük video attığım zaman ilk video izleniyor, ikinci video çok fazla izlenmiyor. Beni bayağı üzüyor. Şimdi ben her gün video atmak istiyorum ama YouTube bunların hepsini göstermiyor. Onun için hani sizden ricam kanala abone olun. Hani en azından attığım videoları eğer siz beğeniyorsanız, yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olun ki bir sonraki yaptığım videolarda size bildirim olarak gelsin. Bu şekilde hem belli bir kitleye de hitap etmiş oluruz. Benim amacım da zaten o. Yani şurada izlenme bir yana, bir kenara, belli bir topluluğu, yani belli bir kitleyi kendi bünyemde olmasını istiyorum. Şimdi yarışımıza geldik.
Arrived at your destination.
Buradan direkt tekli Horizon. Tabii bu değil. Bu kendi şablonumuzu oluşturacağız.
Blueprint lets you choose where and how and how fast. But first, cars. Every blueprint needs a car theme. These are curated by the techs in the auto show to keep things competitive and interesting. If nothing takes your fancy, you can even create your own.
Şimdi arkadaşlar eğer baktınız mesela aracınıza geldiniz buraya, tıkladınız, kendi aracınız burada yok. O zaman bunu yapmak için direkt şablon oluştur kısmından ilk başta çıkanı seçerseniz,
Now you need to set a car class. Slow or fast, small engines large, or set open class for a real free-for-all.
evet, burada da araç sınıfı seçtirecek şimdi. Buradan da kendi aracınıza uygun bir şeyi seçerseniz, mesela ben soru işareti yapacağım. Hangi araçlardan gelsin mesela.
Last few touches, then we can get your blueprint named and published.
Şablon oluştur. Buradan seçersem, ama beni salmıyor, birazcık salar mısın rica etsem?
Congratulations, your first blueprint event. And the honor of being the first driver to run it goes to you. Show them how it's done.
Evet, buna girdiğim zaman burada benim kendi araçlarımı zaten gösteriyor. Buradan Enter'a bastığım zaman direkt olarak bu arabayla bu etkinliğe girebiliriz. Şimdi arkadan çekişli bir araba. Kış lastiğimiz yok. Bize bayağı sıkıntı çıkarttırabilir. Ama dur bakalım, İnşallah kazanmanın da bir yolunu bulacağız bu yarışta da.
Şöyle yardıralım. Önümüzde ilk iki var. Vallahi son anda checkpoint aldık. Korktum bir yandan checkpoint alamadık diye. Otomatik olarak sonuncu oluruz. Bir de %40'ı bitmiş. Böyle güzel güzel. Drift atalım birazcık, değil mi? Şöyle birazcık içeriden de kullanayım. Ama virajlara geldiğim zaman sıkıntı yaşayacağım. Onun için şu anlık hani heyecan yapıyorum şu an zaten. Şu an mükemmel yapmak istiyorum yarışı. Şöyle çok da güzel bir şekilde yarışımızı bitirdik. Birinciyiz. 14.000 CR'ımızı aldık. Şöyle çok da güzel 5300 nüfuz da geldi. Yol yarışında 3. tura ulaştık. Şimdi yeni yarışları gösterecek bize.
Ve gösteri yarış etkinliği açıldı. Bir yandan da şans çarkını çeviriyoruz. Yeni levele geçtiğiniz zaman otomatik olarak çeviriyor bu şans çarkını. Fark ettiyseniz şu an hiç şansı yakalayamadık.
Hey, Dominic. This winter showcase is going to be incredible. I need a driver I can rely on, with a proven record, who doesn't mind the cold. What do you say? All I need you to do is catch a train into Edinburgh.
Şimdi Uçan İskoçyalı etkinliği açıldı. Hemen ona gidelim. Şöyle güzel bir şekilde.
Turn around when it is safe to do so.
Bayılıyorum ya. Bu Porsche 911 GT3 RS'e bayılıyorum abi. Yani Porsche'nin yaptığı şaheserlerden bir tanesi.
In 400 meters, turn left.
Normalde yarışları bazı hemen içeriden, yani kokpit kamerasından yapıyorum ama hani dediğim gibi heyecan yapıyorum.
Turn left.
Yarışı da kaybetmek istemiyorum bir yandan. Çünkü
In 400 meters, turn left.
siz izleyicilere bir yarışı tekrar tekrar izletmek istemiyorum. Ama eğer derseniz ki içeri kameradan da sür, hiç sıkıntı değil, sürerim.
Turn left.
İleride şimdi bir videoda gördüm, videomun yorumunda gördüm. Bir tane izleyicim benimle sürmek istiyor. Gel beraber oynayalım dedi. İzleyicimle de video gelecek. Bir sonraki video, yani yarınki videoyu eğer o Discord'unu atarsa onunla da çekmeyi düşünüyorum. Onun yorumunu da buraya sabitlerim. İnşallah bu videoyu da izler.
In 400 meters, turn right. Turn right.
Böyle gri renk de böyle kış ayına böyle oturaklı oldu yani. Resmen sezonunun rengi gibi. Baksanıza.
Araba resmen gaz vermedi. Fark ettiniz değil mi? Hayır, şey de açık değil yani. Traction control de açık değil nedense.
In 400 meters, turn sharp left.
Direkt gazı kesti araba.
Turn sharp left.
Şöyle sakin sakin gidelim. Egzoz sesi bir muhteşem ya arabanın. Şimdi uçan İskoçyalı gösteri yarışına geldik.
You have arrived at your destination.
Şuradan hemen etkinliğimize girişimizi yapalım. Gösteri yarışları gerçekten hani dediğim gibi bir önceki videolarda da söylemiştim. Forza'da gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Bizim uçan İskoçyalı da burada.
You know when they said the Flying Scotsman? I was expecting to see Alex being shot out of a cannon. I suppose this'll do instead.
Şimdi etkinliğimizi başlatalım. Şöyle hemen. Hocam uçan İskoçyalı falan hepsi hikaye. Dediğimiz gibi bunların hepsi görüntü. Asıl önemli olan sürücü. Düz yolda bile tokatlarım. Tabi araç da biraz sıkıntı çıkarmasa bayağı kötü olduk az önce. Neyse geri toparlarız ya. Şey deriz değil mi şimdi, bir de saldık falan deriz şimdi de.
Aynen.
Arabanın şeyi yok mesela, nasıl diyeyim, stabilitesi yok. Yani direkt mesela döndürdüğüm zaman kaymaya başlıyor otomatik olarak. Yüksek hızlarda yol tutuşu bayağı az arabanın.
Şuradan hemen yardıralım. Gel dostum buraya, kaçma. Kaçarmış gibi gidiyorsun. Şöyle çok da güzel bir görüntü aldık. Yakalayacağım seni, kaçma. Şuradan yardıralım düz yoldan. Abo, son düzlük. Hadi oğlum. Bitirdik vallahi, birinci bitirdik.
So much for the Flying Scotsman. We might have to start at the Horizon line. All I know is next time I have a meeting in Edinburgh, I'm calling you.
Hocam hiç on kaçırıldı buraya kadar, doğru. Dominic Toretto'yu görünce kardeşim hemen. Toprak yarışında da 3. tura ulaştık. Burada da bize yeni yarışları gösterirler haritada.
I might not have another train laying around, but I certainly have some events for spring you might be interested in. Just make sure you qualify, yeah?
I should mention, we want to find out who is the best road racer here at Horizon, so I'll be taking the fastest qualifiers through after each round and eliminating the rest.
Evet, yeni yol yarışı geldi.
Welcome to round 3.
Buradan da toprak yarışında yeni yarışlar geldi.
Of the Dirt Series to help find our next dirt racing champion. And from what I've seen of your driving, I reckon you've got what it takes.
Keep on qualifying like this, and you'll earn that title quicker than you think.
Evet, buradan yeni yarışlarımız var bir sürü. Burada da gördüğünüz gibi bir tane unutulmuş araç var. Bunların hepsine tek tek gideceğiz zaten ayrıyeten. Şimdi bir serbest gezintiye bir dönelim. Evet, galiba şu anda bize online'ı tanıtıyor. Artık yavaş yavaş online'a geçeceğiz galiba. Sanırsam. Burada paketleri tanıtıyor. Fortune is not falan. Hot Wheels, Car Pack, Speed Champions, Lego. Evet. ESC dedim. Yok, mevcut değilmiş. Bize sadece paketleri göstermiş. Ah lan. İlkbahar'a da geçince herhalde direkt şey yapacak. Bunlar hala bekliyor bize. Buradan dünya haritasından bakalım şimdi. Video kaç dakika olmuş hemen bir onu kontrol edeyim. Yani 19 dakika olmuş. Bir yarış daha yapabiliriz. Bugün de 911 GT3 RS ile dolaşmak istedim bir yandan. Sokak sahnesi mi yapsak? Bir tane. Ne diyorsunuz? Veyahut da bu bizim yol yarışı serisine devam etse. Bence yol yarışı serisine devam edelim. Bize yakın var mı hiç? Şöyle bakayım. Burada 5 milyonluk bir ev var. Bize en yakın olan bu. Hızlı seyahat edersek buraya daha kısa bir sürede gideceğimizi düşünüyorum.
Turn around when it is safe to do so.
Online açılsın. Yani bu online açılsın derken online etkinlikler açılsın. Hani şu festival oynatma listesi var ya. Bunlar açıldığı zaman daha çok içerik gelecek. Bunlar gerçekten oyunun ilerleyişini çok etkili. Mesela etkinlikler mesela gerçekten yapın. Bu konuşurken tabii virajı alamadım. Bu sezonluk etkinlikler gerçekten çok önemli. Bayağı yani hesabınızı değerli yapıyor.
In 400 meters, turn left.
Arabalar veriyor bir sürü. Yani normal şeyde olmayan, bazen pazarda, oyun pazarında alabileceğiniz şeyler de veriyor. Oyun pazarı normal araç gösteriminde olmayan araçları da veriyor. Çok pahalı, nadir araçlar da verebiliyor.
In 200 meters, turn right.
O yüzden bunları takip edin.
Turn right.
Oy, bak bu de güzel geçtik biraz.
In 400 meters, turn left.
Aracın tabi
Turn left.
direksiyon daha o kadar dönmüyor. Bu hangi açıydı, ismini unuttum. Vallahi ismini unuttum.
You have arrived at your destination.
Hop hocam. Porsche'ye vuruyor adam ya. Rahatlığı görüyorsun ha. Yakışmadı. Yanımızda başka Porsche 911 GT3 RS'ler de var. Yarış etkinliğini başlatayım. Evet arkadaşlar, yarışı tekrardan başlatmam gerekti. Odaya küçük çaplı bir baskın atıldı. Şimdi tekrardan devam edebiliriz. Şimdi TCS'de kapalı olduğu için bayağı sıkıntı çıkıyor fark ettiyse. Araç direkt kayıyor. Şuradan yardıralım.
Sal bana kardeşim şurayı. Çok gergin anlar. Araç gerçekten bir acayip abi. Aracı kullanırken çekiniyorum. Bu virajı normalde bu kadar kötü almam mesela. Niye? Heyecan yaptım. Bari şunu geçek de ilk üçe oynayalım ya. Çok zor abi. Araç çok kayıyor abi, yok. Olmuyor yani. Dördüncü bitirdik, yapacak bir şey yok. Çok kayıyor. Yani uzun bir yarış olsun normalde. Hani direkt nerede ya böyle sokak aralarında değil de gerçekten uzun yollu yarış olsa çok daha iyisini yapabilirdim. Ama hani bu yollar, yani şu ara sokaklar bu arabanın değil abi. İsterseniz farklı bir araçla da deneyebilirim ama dördüncü olmam bu yarışı tamamlıyor mu? Bu şeyi, yarış serisini, yol yarış serisini sergi tamamlandı diyor. Bizim için bir sakıncası var mı? Yok. Siz izleyicileri de bekletmek istemiyorum. Video kaç dakika olmuş? Tam tamına 30 dakika olmuş. Şimdi bu videonun da editi yapılacak falan fistan. Videonun da çok uzamasını istemiyorum. İsterseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda zaten devam edeceğiz. Bir sonraki videoda hangi araçla devam edelim? Yorumlarda yazın. Şu an elimizde bu araçlar var. Görüyorsunuz ekranda. Bir sonraki videoda hangi araçla devam edelim? Hangi araçla oynamamızı istiyorsanız o araçla devam edeceğim. Mesela McLaren Senna şu an çok güzel gözüküyor bana. 918 Spider da çok iyi. Ondan sonra isterseniz mesela nostalji diyorum. Golf R da seçebiliriz. Golf R da çok eğlenceli olur bizim için.
Mesela Regera var. Koenigsegg. Bunların hepsi çok güzel. Hangi araçla devam etmemizi istiyorsanız o aracı söyleyin. O araçla devam ederiz bir sonraki videoda da. Şimdi şöyle, bu videolar hani mesela nereye kadar böyle devam edecek? Hani mesela böyle nasıl diyeyim size, Eliminator var mesela, değil mi? Mesela bu hikayeler var. Tamamlanan bölümler mesela Forza Horizon hikayeleri, gösteri sürücüsü falan fistan. Şimdi şöyle olacak. Ben festival oynatma listesi açılana kadar bu şekilde videolar devam edecek. Festival oynatma listesi geldikten sonra şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. İşte farklı içeriklere geçmeyi planlıyorum. Yani mesela böyle yarışlara yapmaktan ziyade mesela toprak yarışında işte 19'a falan şey 19 diyorum işte şeye kadar geldik. Bu son yarışlar oluyor ya, uzun yarışlar. Onlara kadar gittiğimiz yerler olacak. Mesela o videolar da gelmeye başlar. Sadece bizim için sıkıntı şu festival oynatma listesinin açılması. Dediğim gibi bir sonraki bölümde bir izleyicimle videoyu çekeceğim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde yarışlarımıza devam edeceğiz. Sadece yanımda bir izleyicim olacak. Bu kadar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.